Herkese selamlar. ixbir.net'e hoş geldin. Aradığın tüm bilgilere tek tıkla ulaşabileceğin tek adres. Webmaster, bilişim, oyunlar, işletim sistemleri, alışveriş ve aklına gelecek daha bir sürü şeye sadece bu forumda ulaşacaksın. Unutma, kalite kendini uzaktan belli eder. X1 forum ve kalitenin hası bu bitsin diyenler hadi bebek hazır. İksir içip de geldik bu foruma, hizmet sonsuz bu kalite sorunsuz koruma. X1 forum ve kalitenin hası bu bitsin diyenler hadi bebek hazır. İksir içip de geldik bu foruma, hizmet sonsuz bu kalite sorunsuz koruma. Spektör en başında tüm hizmetler oldu bana. Son kumara gerek yok ki X1 var 10 numara. Webmaster, bilişim ve oyunlar bu forumda. ixbir.net dostum işte benim son numaram. Bir sorun mu çözüm mü? Aradığınız işte bu. Farklı platforma gerek yok ki dostum işte dur. Bu sektörde en kralı bizim forum, emin olun. Bu okyanus ixbir.net, orada deniz bizde kum. Eğlence hizmet bu sektörde herkes var. Her şey bak inanmazsan X1'de her şey var. Tek bir tıkla ulaştın ve isteğin halloldu. X1.net'tesin, hoş geldin hayır olsun. Tüm forumlar bir yana, bu ixbir.net bir yana. Tüm hakları saklıdır ve biz diyen de bir yalan. Bilyalar dağılsın ve artık her şey başlasın. Spektörle dev bir forum şimdi vekler ağlasın. X1 forum ve kalitenin hası bu bitsin diyenler hadi bebek hazır. İksir içip de geldik bu foruma.